Merhaba arkadaşlar, ben Gürcan. God of War'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Bu bölümümüzde artık Alfheim diyarından çıkacağız. Yani geri dönüş yolundayız. Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Ona bir bakacağız. 18 dakika boku bokuna gitti. 20 dakika hatta. Haydi atlıyoruz şuradan ha. Atreus neredesin? Oğlum gelsene buraya. Gelsene buraya ya. Neredesin sen? Atreus. Ha? Atreus. Lan doğru düzgün at şunu. Aa. İlla vurduracak mı bana kendini? <laughs> Ha? Şöyle bir gelelim. Hemen. Sonra şunu bir halledelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi. Hah, iyi oldu o.
Sure you can handle carrying that? Don't want you to be lagging behind when we get attacked.
Remain alert and quiet.
Şimdi nereye gideceğiz? Beni takip et. Takip ediyor musun Atreus? Ses ver bakayım. Bak ses de vermiyor çocuk ha. Oo, o ne lan?
Oo. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi şunu alalım. Evet. Sonra şöyle koyacağız.
Boy, shoot.
Koyduk.
I know how it works.
Hadi. Ha? Yani. Haydi Atreus, gidiyoruz. Takip et beni oğlum. Hemen şunları da bir halledelim.
Finally, we can use the same sand bowl that brought us down the first time. I want to get out of here.
Bu ne? Bu ne şimdi? Evet. Şimdi buraya geldik. Evet. Buralarda herhangi bir bulmaca falan var mı? Yok gibi duruyor. Evet. Şimdi. Aa, dur lan. Şurada şey de varmış ha. Gel Atreus. Dur. İlk önce onu alayım, ondan sonra geleyim bari. Dur. Yani yanlış yaptık. İlk önce şunu bir halledelim. Ha, tamam. Şunu bir alalım ilk baş. Daha sonra hallederiz. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Güzel. Idun elması efsanevi. Maksimum sağlığını artırabilmen için gereken 3 Rune elmasından bir tanesini topladın diyor. Tamam. Çok güzel.
Rune elmaları tanrıların seçtiği yiyeceklerdir. Dünyadaki büyüyle kilitlenmiş sandıklarda sayıları toplamda 9 olan elmaları bul diyor. Topladığın her 3 elma maksimum sağlığını arttırır diyor. Tamam. Güzelmiş. İyiymiş. Ben bu taraftan geldiğime göre... Aa, burada cam da varmış. Hemen şunu da alalım. Peki şu taraflarda bir şeyler var mı? Onlara da bir bakmak lazım. Bir keşfedelim şuraları. Böyle oluyor. Onu aldık. Bu tarafta bir şey var mı? Ama öncelikle aşağıya ineceğiz herhalde. Aa, ya da inmeyeceğiz. Dur bakayım. Ha. Burası daha önce geldiğimiz yer miydi? Evet. Oo, bu ne lan? Hı hı. Hadi. Kaç kaç. Oo. Hadi. Hadi. Aa. Kaç. Haydi. Ahaha, geçti. Hadi bakalım. Nerede lan o? Oha.
Geç. Eyvah eyvah. Geç geç geç. Geç geç Gürcan, geç geç. Oo. Direkt alalım. Oo. Zorlu bir düşmanmış. Hadi. Aa. Oo. Oo. Bu bölüm bosslarından biriydi herhalde. Bir şeyler söylüyor ama
No, that can't be.
bu olamaz.
What did it say?
That we made a grave mistake.
Büyük bir hata yaptığımızı söyledi. Ne almışız? Kurdun gazabı Lunik çağrılar. 3 kez düşmanın üzerine atlayan bir hayalet kurt çağırır. Tamam, güzel.
Morgan said you told me we shouldn't get involved.
Evet.
That is enough.
Can we go now?
Bu kadar yeter. Şimdi gidebilir miyiz? Evet, şimdi buralara bir bakalım. Gidebileceğimiz bir yer var mı? Ki burası zaten dönüş yoluydu. Ha, şuradan şunları da alalım. Şu tarafa da bir bakalım. Atreus, gel bakayım oğlum buraya. Bir şeyler var mı? Yok. Burada var mı? Burada da yok. O zaman ne yapacağız? Ha. Tekrardan bir şey yapıyor.
Do you remember the answer?
Cevabı hatırladın mı?
Yeah.
Evet, evet. Bakalım. Oo, yukarıya yükseliyoruz.
Boy, read this. Boy, what's that say?
Şunu oku evlat, orada ne yazıyor?
Only time you want to talk to me is when you need something.
Do you want to tell me something?
Benim sadece bir şeye ihtiyacım olduğunda söyle, bana bir şey söyleme diyor.
I said the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you.
Dedim ki benim sadece çeviri yapmama ihtiyaç duyduğunda konuşmaya
If Mom was here...
If your mother were still alive, we would not be here at all.
tenezzül ediyorsun diyor. Annen hala hayatta olsaydı burada olmazdık diyor.
Atreus.
Forget it.
Fine.
Tanrı'nın tapınağına dön diyor. Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ha. Haydi. Aa. Aa. Dur bakayım şöyle bir düzleyebilsek kendimizi.
So? Was she in the light?
Who?
You know.
No, she was not there.
Aa, ne oluyor?
Not like you would even care if she was.
Zaten olsaydı umurumuzda olmaz diyor.
Mind your tongue, boy!
Diline hakim ol evlat.
Until our journey is over, one of us must remain focused.
Yolculuğumuz bitene dek birimizin sürekli tetikte olmamız gerek.
Do not mistake my silence for lack of grief.
Suskunum diye üzülmüyorum sanma sakın.
Mourn how you wish.
İstediğin gibi yas tut.
Leave me to my own.
Benimkini ise bana bırak.
I'm sorry.
Üzgünüm.
I didn't realize.
Farkında değildim.
No.
Evlat, neden olasın ki?
Why would you? You do not know my ways.
İçimden geçenleri bilmiyorsun.
I know it has not been easy.
Kolay olmadığını biliyorum.
In the light, I felt only moments pass.
Işığın içine sadece saniyeler geçmiş gibi hissettim.
If that is of some comfort to you.
That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm?
Aa, aa, yanlış yere mi gidiyoruz şu an? Tamam. Aa, dur bakayım. Yo. Hadi bakalım. Belki de yanlış yerden girdik. Dur bakalım şimdi. Ama doğru yere doğru gidiyoruz diye düşünüyorum. Yani en azından.
Ha. Dur bakayım. Ha, şurası. Tamam.
You're back. I see you've been busy.
Geldik.
How observant.
I am known for my attention to detail.
Diyar yolculuğuyla Midgard'a geri dön diyor.
You boys look like you're gearing up for quite the journey.
Midgard'a geri döneceğiz şimdi. Evlat neredesin? Nereden dönüyoruz şimdi? Ha.
There's an abandoned temple in Midgard that a fellow dwarf converted to his personal storeroom.
Terk edilmiş tapınak var.
Packed it with all sorts of treasures he collected during his travels throughout the realms.
<laughs> Üç diyardaki yaptığı yolculuk sırasında topladığı her türden diyarlarda yaptığı yolculuklar hangilerine gitmiş ki?
Throughout the realms? Which ones did he go to? What did he collect?
Fafnir was a, shall we say, aggressive collector of magical artifacts.
Neler toplamış? Fafnir. <laughs>
The more he acquired, the more he desired. There was no realm. Huh.
Does this
Yes, it does.
Neat.
You're very welcome.
10 numara. Bir şey değil.
Oh, and if you find that whetstone, well, it sure would be nice.
O büyü taşını bulacak olursanız bana getirmeniz harika olur. Evet. Atreus neredesin? Heh, orada mısın oğlum? Gel. Çıkıyoruz buradan. Şimdi
Father, I have a confession to make.
bir şey ne itiraf edeceksin?
All those voices in my head.
Kafamdaki tüm o şeyler bu ilk kez olmuyor.
Well, this wasn't the first time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross.
O yüzden seninle mi
She told you.
Well, I could just feel what she was feeling, what she was afraid of.
konuştu? Onun hissettiklerini, neden korktuğunu hissedebiliyordum.
It happens again.
Bir daha olursa söyle bana, anladın mı?
You tell me. Understand?
I promise.
Söz veriyorum diyor. İyi bari. Buralardan geçmiştik tabii daha önce. O Alfheim diyarına gitmek için. Şimdi kendi diyarımıza geri dönüyoruz. Ne oldu?
Tekrardan bir geri çekilelim.
What now?
We have the light. To Midgard.
Artık ışık bize doğru mu? Evet, kendi yerimize gidiyoruz. Ha. Aa, dur bakayım. Ha, burada. Evet. Midgard diyarının merkezinde bulunur. Midgard'a dönmek için üçgen düğmesine basılı tutun diyor. Düğmesine bas diyor. Hemen dönelim.
It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other.
Vay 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 vay. Tüm diyarların aynı yerde var olup birbirlerinin üstüne binmiş olduğunu düşünmek delilik diyor.
It's like this room lets us travel without moving.
Bu arada hareket etmeden yolculuk etme imkanımız yok mu falan diyor herhalde. Vay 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 vay. Evet, şimdi. Buradan mı çıkacağız? Yine sinematiğe geldik.
Brok! We just came back from another realm, and we met your brother.
Brok, az önce başka bir diyardan döndük ve kardeşinle karşılaştık. Yani bu sırayla olmalı.
Wait, not that order.
Did you let that seed sop put hand to your blade?
Orman kaplanının baltanın el sürmesine izin mi verdin?
Hmm? You do know he lost his talent.
Yeteneğini kaybettiğini biliyorsun değil mi?
Just up and left him one day.
Bir gün pılımı pırtımı toplayıp ben de gideceğim diyor.
Tried taking me down with him.
Beni de dibe çekmeye çalıştı diyor.
Hmm. Did he botch up on a girl?
Kızımızın içine mi etti?
Quite the opposite.
Tam aksine.
Hmm.
Kör domuz bile arada şekere sıçabiliyor diyor.
Hell, even a blind pig farts up a truffle now and again.
<laughs>
But you know what really counts?
Ama asıl önemli olan nedir biliyor musun?
Consistency.
Tutarlılık. O da benim takım taklavatımın marifeti işte.
And I got that coming out of all of my parts.
What did you do?
Cücelerin işareti. Ne yaptın?
It's better.
Daha iyi. Thank you.
Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask.
Güzel. Şimdi aval aval bakmanıza bittiyse sizden bir iyilik isteyeceğim.
What is it, dwarf?
Ne var cüce?
There's this alchemist Andvari, been working out in the Volunder mines.
Andvari adında bir simyacı var. Görünür madenlerinde çalışırdı.
Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so.
Ondan belki ne bileyim 100 kışı aşkın süredir haber alamamışımdır herhalde.
Probably dead, but maybe you can find him.
Muhtemelen ölmüştür ama belki sen onu bulabilirsin.
He's dwarfing like me, wears a fancy green ring.
O da benim gibi bir cüce, süslü yeşil bir yüzük takar.
Owes me a favor. You look?
Bana bir iyilik borçlu, bakabilir misin?
If it is on our path.
Oh, I see how it is.
Yolumuzun üstünde nasıl olduğunu anladım.
Not a something for nothing type, are you?
Beleşe iş yapacak tip değilsin değil mi?
Fine.
İyi.
If you find Andvari, I'll make him whip you up something special.
Andvari'yi bulacak olursa ona senin için özel bir şeyler yaptırırım.
This entry stone here ought to get you inside those mines.
Bu giriş taşı seni o madenlere sokacaktır.
I need that alchemist for something I'm stewing up for you.
Senin için bir pişirmekte olduğun bir şey için akıllı biriysen onu bulursun.
If you're smart, you'll find him.
Bakalım bulabilecek miyiz?
Let's sort you out.
<laughs> Bakalım.
I see. Just wanted to stare into my eyes.
Hadi bakalım buralardan da çıkalım.
Do you remember the way back to the Black Breath?
Ha.
Of course. We need to walk across the bridge to the Vanaheim Tower.
Kuleden geçerek geri dön diyor.
Are we going to the Black Breath or exploring? Your choice.
Geliyor musun Atreus?
Look, we rode past that statue of Thor earlier, when we left the witch's camp.
Bak daha önce tekneyle şu Troll heykeline geçmiştik.
And what direction is that?
Peki hangi yönde o?
It's mid-morning, sun is over there, so that's south.
Kuşluk vaktindeyiz. Güneş şu tarafta yani. Güney, güneybatıda.
Southwest?
Good.
O ne lan? Ha, bunlarla savaşacağız şimdi.
Okay, here we go!
Evet.
At the ready!
Hadi bakalım bir basılı da tutalım. Güzel.
I can't read these either, but they're different from the others.
Ama bunlar diğerlerinden farklı diyor.
Liosa!
Yine de bir okuyalım bakalım.
Almost. If we could just find the other pieces of the language disc.
Neredeyse oldu. Lisan diskinin diğer parçalarını da bulabilirsek olur diyor. Buraya mı gireceğiz? Evet. <laughs> Buralarda ne yazıyordu?
I told you. We should come back with the cipher.
Şifreye geri dönmeliyiz diyor.
I still can't read these.
Bunları hala okuyamıyorum diyor. Ha. Geliyor mu? Ha. Evet. Ha. Buralardan bir yerlerden çıkıyorduk galiba. O geldiğimiz yolu tekrar geri dönüyoruz. <laughs> O da ilginçmiş ama. <laughs> Evet. Böyle gidiyoruz. Haydi.
Found anything good in Fafnir's storeroom, like maybe a whetstone?
Aa, yine bu adam.
Very well. To business.
Bir şey yokmuş bu sefer. Tamam o zaman.
You don't need to make excuses to say hello.
Şimdi şuna bineceğiz. Ay. Heh. Tamam, buradan biniyormuşuz. Pardon. Yerini karıştırmışım. <laughs> Evet. İlk çağ tramvayımıza hoş geldiniz. <laughs> Hemen şunu şey yapalım.
Father, do you think I could carry her now?
Ve eve doğru dönelim.
No.
But I...
I said no.
Hayır dedim.
Okay.
Evet, şimdi az sonra ineceğiz. Oh oh oh. Bayağı da azalmış şey, güzel. Geldik. Haydi atlıyoruz, iniyoruz.
So who do you think carved the face in the mountain?
You would know better than I.
Thanks.
Bu ne olmuş? Oyunumuzdan bugünlük de bu kadar. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.